da ezan okunuyor. Tabii ki hepimize ezan okunduğu gibi. Teşekkür ederiz paylaşımlarınız için arkadaşlar. Çok keyifle dinledik. Evet gülüm güzelim. Yeni yaşın hayırlı olsun inşallah. Sevdiklerinle nice nice güzel yıllar diliyoruz. Bütün site olarak tabii ki seni sevenler olarak da. Aleykümselam, hoş geldiniz zamansız. Ama şu var ki e, sevmek çok güzel, sevilmek çok güzel, sevgiyi hak etmek ayrıca bir güzel. Yapma. Ne dedim ki, Gül siteye gelmen lazım, hayat memat meselesi dedim. Artık korkutacak kadar da sert söylemedim. Halini hatrını sordum. Yani gerçekten problem olsa söylerdim değil mi? <laughs> Öyle mi? Ah o yaren, ah ah. Mümkünse saçını başını görmek istemiyorum. Her yerim yaren kokuyor. İçime işledi. Öyle işte. E, herkes doğum günü paylaşımı yaptı. E, ben de şöyle yapayım. Adı güzel, kendi güzel diyelim, tamam mı? Alışılageldiğimiz düğünlerimizin olmazsa olmazı bir eser paylaşayım. Hadi bakalım.